Hear the word freedom, they often think of electoral democracy.
İnsanlar özgürlük kelimesini duyduklarında genellikle seçimli demokrasiyi düşünür.
But freedom to vote is a very small portion of all individual freedoms we enjoy in a truly free society.
Ancak oy verme özgürlüğü gerçekten özgür bir toplumda sahip olduğumuz bireysel özgürlüklerin yalnızca küçük bir parçasıdır.
While majority voting in democracy is a valuable tool for expressing the will of the people as a whole, it can be taken too far.
Çoğunluğun iradesini yansıttığı için demokraside çoğunluk oyu değerli bir araçtır. Ancak bu araç aşırıya kaçtığında özgürlükleri tehdit edebilir.
Imagine if everything in society was through majority vote.
Toplumdaki her şeyin çoğunluk oylamasıyla belirlendiğini hayal edin.
Would you be happy if the majority of the voters determined what you could or people you're allowed to date?
Tüketebileceğiniz ürünleri ya da birlikte olabileceğiniz insanları çoğunluk belirlese mutlu olur muydunuz? Muhtemelen hayır.
I don't think you'll be very happy with the outcome.
Kendi hayatınızın kontrolünün sizde olması her zaman daha iyidir.
You are better off, much better off, you are in charge of your life.
İşte bu yüzden yaşamla ilgili kararların büyük kısmı bireysel düzeyde alınır, kolektif düzeyde değil.
This is why most decisions in life are done at the individual level rather than collective.
İnsanların siyasi alanda ve piyasada nasıl oy kullandıklarını karşılaştıralım.
Let's compare how people vote in the political sphere to how they vote in the marketplace.
Serbest piyasa ekonomisinde her gün milyonlarca insan tercihlerini bağımsız şekilde kullanır.
Every day, millions of people in a free market economy vote with their dollars by buying the things that they want independently of each other.
Sevdikleri şeyleri satın alarak paralarıyla oy verirler. Harcanan her para hem harcayanın ihtiyaçlarını karşılar hem de bu ihtiyaçları karşılayanları ödüllendirir.
Every dollar spent benefits those who spend it and rewards those who spend it by serving the needs of others.
Piyasa aynı zamanda çok daha çoğulcudur.
The marketplace is also very pluralistic because it allows people with very different tastes and preferences to get what they want and coexist peacefully with the rest of society.
Çünkü çok farklı zevklere ve tercihlere sahip insanların istediklerini elde edebilmesine ve toplumla barış içinde yaşamasına olanak tanır. Oysa topluca oy kullanarak karar vermeye çalıştığımızda seçeneklerimiz çok daha sınırlı hale gelir.
In contrast, when we try to make decisions collectively by voting, they are far more limited in our options.
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki büyük seçimlere bakalım.
Let's look at the major elections in the United States.
Çoğu zaman seçeneklerimiz Cumhuriyetçiler ve Demokratlar arasında sıkışıp kalır ve birçok kişi bu seçeneklerin hiçbirinden memnun değildir.
Most of the time, our choice boils down to choosing between either Republicans or Democrats. Many people aren't happy with either one of those choices.
Bunu serbest piyasa ekonomisinde her yıl geliştirilen ürün çeşitliliği ve inovasyonla karşılaştırın.
Compare that to how much innovation and product differentiation exists in a free market economy.
Her yıl geliştirilen yeni ürünlerin sayısı şaşırtıcı derecede fazladır.
The amount of new products developed every year is staggering.
Bu ölçütle bakıldığında siyasi alan adeta donuk kalır.
By this measure, the political sphere looks positively stagnant.
Kendinize şu soruyu sorun. En çok hangi özgürlükleri önemsiyorsunuz?
Ask yourself, what are the freedoms you cherish most?
Pek çok insan günlük hayatlarındaki özgürlükleri önemser.
Many people cherish the freedoms in their daily lives, watching whatever they want, eating whatever they want, enjoying the company of friends who share their interests.
Ne isterse onu izlemek, canı ne isterse onu yemek, ilgi alanlarını paylaşan arkadaşlarıyla vakit geçirmek.
A free market economy that is based on individualized, centralized choice is what makes these freedoms possible.
Bu özgürlükler bireyselleştirilmiş tercihlere dayanan bir serbest piyasa ekonomisi sayesinde mümkündür. Bu nedenle bireysel tercihin, sınırlı hükümetin ve serbest piyasanın özgür ve gerçekten demokratik bir toplumun olmazsa olmaz koşulları olduğunu unutmamak gerekir.
Therefore, it's important to remember that individual choice, limited government, and free markets are the necessary conditions for a free and truly democratic society.